kendi hafızasıyla da mücadele eden bir CHP örneği görüyoruz. O yüzden bu örnekte ya çok büyük bir kırılma yaşanacak ve gerçekten CHP tarih yazarak bu kırılmayla beraber iktidar yolculuğunda ciddi bir ivme kazanacak ya da bu kırılma tersten yaşanacak ve CHP güçten düşüp işte mutlak butlan mı dersiniz adına, belki milletvekillerinin kimisinin hani süreç o kadar enteresan bir yere gelirse fezlekeler gönderilip dokunulmazlıkları kaldırılmaya kadar giderler mi? Giderse o zaman gerçekten işte ne bileyim tüm bu muhalefet etme çabası da kelepçelenir mi hukuk üzerinden? Bunu göreceğiz. Bunu bize süreç gösterecek. Ama her halükarda bunun bir tarafı olan zaman zaman sessiz, zaman zaman da gerek sokağa çıkarak işte Saraçhane'deki gibi, gerek farklı yönde, gerek işte sosyal medya üzerinden seslerini duyuran bir de bir halk var. Şimdi bunları böyle toparlama yaparak şey yapacağız, değerlendireceğiz biraz videolarla beraber ama önce sizin bayram planlarınız nedir? Ben bayramda çok bir yerlere gitmeyi sevmediğim için buradayım. Artık bol bol yayın açarız. Ne yapalım? Sabah akşam, sabah bir yayın, akşam bir yayın şeklinde gideriz herhalde. Yayını baştan beğenelim diyen Volkan Gürleyen'i dinleyelim arkadaşlar. Sokak kaçınılmaz. Halkın tek umudu kaldı. Onu da elinden alırsan sokak kaçınılmaz diyor. 2071'e kadar devam diyen var. Müsavat Dervişoğlu ne yapıyor? Ya parti merkezle meclis grup salonu arasında yaşıyor demiş. Bence orada bile yaşamıyor gibi gibi şeyler. Birisi beyaz olduğumda dem vurmuş. Arkadaşlar ben yanmıyorum. Yani yazın tatile de gitsem, denize de girsem, denizden çıkıyorum, şemsiyenin altına giriyorum. Böyle kocaman da bir şapka takıyorum. Ben yanmıyorum. Yanmanın insanı <laughs> yaşlandırdığını ve teni böyle şey gibi yapıyor, kuruttuğunu, o böyle şey vardır hani yaşını almış insanlar. Evet çok iyi, çok güzel bronzsun ama kupkuru böyle şey gibi bir ten. Bilmiyorum. Benim şeyim böyle bir takıntı deyin, ne derseniz deyin. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. D vitamini al demiş. Tabii canım, o kaçınılmaz. Bu meselelerde aslında Cumhurbaşkanı'nın şöyle bir açıklaması oldu. Hani bayram çağrısı gibi. İsterseniz böyle başlayalım.
Sevgili kardeşlerim,
Ya bu uzun bir açıklama. Hepsini vermeyeceğim. Başını verip sonra atlayacağım CHP kısmına.
sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Müşerref olduğumuz Kurban Bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bizleri bir bayrama daha kavuşturan Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olacağız. Şu hususun altını da özellikle çizmek istiyorum. Şehitlerimizin ruhlarını muazzep edecek, şehit yakınlarımız ve gazilerimizi incitecek de ifade etmek isterim.
Temennimiz yanlışta ısrarın bir an önce son bulmasından duyduğumuz üzüntüyü de bir dönemde ana muhalefetin kimseyle bayramlaşmayan parti haline gelmesinden duyduğumuz üzüntüyü de ifade etmek isterim. Temennimiz yanlışta ısrarın bir an önce son bulması ve Türkiye'nin tüm renklerinin özellikle bayramlarda bir araya gelmeyi başarabilmesidir. Çünkü ülkemizin dört bir yanını süsleyen billboardlarda dediğimiz gibi adımız kardeşlik, soyadımız Türkiye'dir.
Slogan biliyorsunuz Ahmet Özer'in çıktı. Tutuklu olan Esenyurt Esenyurt Belediye Başkanı. Haliyle operasyonlar sonrası el koyulan şirketler, işte ne bileyim TMSF atandığı vesaire olanlar, kayyuma devredilenler vesilesiyle billboardlar da şeye geçtiği için AK Parti tarafına, İstanbul'da bir süredir Erdoğan'ın böyle işte ne bileyim belli ilçeler dışında, AK Parti ilçeleri dışında billboardlarını çok göremezsiniz. Diniz aslında. Bugün işte adımız, işte ne soyadımız kardeşlik, işte neyse o slogan. En merkezi işte ne bileyim ben mesela dün Barbaros Bulvarı'nın civarında gördüm, Maslak'ta gördüm, Levent'te gördüm, hatta Boğaz'ın bir bölümünde gördüm. Yani birçok yerde Erdoğan'ın artık Erdoğan is in the house, İstanbul'a giriş yaptı diyebiliriz billboardlar vesilesiyle. Bakalım devamı nasıl gelecek ya da nasıl olacak? Şimdi burada CHP yaptığı çağrı anlamında söyledim de. Fakat ben bunu şuna benzetiyorum biraz. Yani bir çocuğu, o örnek olarak söyleyeceğim, hem dövüp ondan sonra da niye ağlıyorsun diye bence kızamayız diye düşünüyorum. Yani muhalefet 19 Mart öncesi de dahil, hani işte Beşiktaş, Esenyurt gibi belediyeler, ama hani 19 Mart'ın ardından o kadar böyle cebelleş bir şekilde işte bir adliyeye, bir vatana, bir mitinge, bir oraya, bir buraya bir savruluyor, ayağa kalkıyor, tekrar bir işte progresif olayım diyor, sonra tekrar savruluyor. Yani düşe kalka hayatta kalma mücadelesi veriyor ki şimdi bu görünen göz şey köy kılavuz istemez şeyinden, ricalinden. Haliyle onlar da kervan yolda demokratikleşir <laughs> ya da öyle bir izleyicim söylemişti, çok hoşuma gitmişti. Kervan yolda düzülür, dizilir hesabıyla kendi mücadelelerini vermekten hani bayram kutlayacak halleri var mı? Yoksa ya bize bu dayağı atanlara gidip hani ne yapalım bayramda, bir de abi bir de şu yanağımı çevireyim, bir de oradan çakın mı diyelim gibi mi düşündüler bilmiyorum. Ama genel olarak şunu ifade etmek gerekirse, hani bir çocuğu hem dövüp sonra da niye ağlıyorsun evladım demek biraz bana enteresan geliyor bu manada. Yani hani muhalefetten bayramlaşma beklemek sadece hiçbir şey. Ya bu bakın şuna bile insanlar tepki gösterdi siyasetin bu ikiyüzlü tavrına. Şimdi Devlet Bahçeli işte ne bileyim kürsüden veya Twitter'dan işte Birileri aracılığıyla CHP'ye çok ağır mesajlar gönderdi. Keza işte Ekrem İmamoğlu'na vesaire. Özgür Özel'e randevu vermediği söyleniyor. Özgür Özel ona ne bileyim ağır şeyler, ifadeler yöneltti ama buna rağmen meclis koridorunda onu görünce böyle koşa koşa gitmesine dahi insanların gösterdiği tepkiyi düşünürsek muhalefetin bayramlaşma görüntüleri zannediyorum seçmen tabanı nezdinde bunlar da normalleşti hacı iki günde bayram seyran ayağına gibi bir algı yaratmaktan da kaçınıyor bana sorarsanız. O yüzden ama öte yandan dediğim gibi yani çocuğu hem döv sonra da niye ağlıyorsun ya gel bir <laughs> elimi öp de biraz ilginç geliyor bana. Devam edelim. Şimdi Özgür Özel'in açıklamaları aslında dün akşamdan başlayan açıklamaları şöyle.
Ettikleriniz evlatlarınızdan çıkmasın diyorum. Normalde Anadolu'da var bu. Sevdiğinden çıksın, ondan çıkmazsa torunundan çıksın, çıkmasın diyorum. Bu yaşadığımızı kimsenin evladı yaşamasın diyorum. Ama bunu bize yaşatanlara da yanında kalmasın diyorum, bırakmayacağım diyorum. Aha böyle iki elimle iki yakalarından tutup da bunların hesabını sormazsam namerdim diyorum. Bu kadar.
Bu açıklaması sosyal medyada epey konuşuldu. Biraz dili vesilesiyle. Şimdi ya adaletin adilce yani ve bağımsızca uygulanmadığını hissettiğiniz yerlerde iftirayla mücadele ederken ne yapsın, adalet çağrısı mı yapacak? Yani aynı şey, yani şuradan hissediyorum duygudaşlık anlamında. İşte benim de içinde bulunduğum birçok gazeteci arkadaşıma işte iftira atılırken yok sen o bazdan sinyal verdin, bu bazdan sinyal verdin. Artık bakıyorsun ki yani adalet senin için öyle işlemiyor. Dolayısıyla diyorsun ki ya kardeşim iki elim yani bu iki cihanda da yakanızda olsun yani bu ah sizden çıksın çünkü sizin canınız yanıyor. Bunu anlayabiliyorum o yüzden hani siyasetten bunun karşılığı ne diyenlere ya abi insanların canı yanıyor yani onu da görmek lazım. Bak haklıdır, haksızdır, şudur budur daha başka.